Buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Çınar Ilgaz'ın oda numarasını soracaktım.
Çınar Bey otelimize oda tutmadı. Kendisi şu an barımızda misafir.
Öyle mi? Barın yeri nerede peki?
İleride solda efendim.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aynısından.
Çınar?
Aa, sen niye geldin ki?
Seni merak ettim. İyi misin?
<laughs> İyiyim tabii ya, o da soru mu? Süperim, harikayım.
Öyle söylemek istemedim. Yani sen bana uyurum demiştin ya. O yüzden sordum.
Asıl sen kusura bakma, saçmalıyorum, abuk sabuk konuşuyorum işte. Bir şey içer misin?
Su olabilir.
Gelir şimdi. Ne yapıyorlar?
Sadece İkbal Hanım'ı görebildim. O da çok üzgün, çok kötüydü.
Çok üzgün, çok kötü. Ama ben daha üzgün ve daha kötüyüm yani. Hani onu önce bir söyleyeyim de. İnandığım her şeyi yıktılar Toprak. Ben bu hayatta en çok amcama hayrandım biliyor musun? Onun o adalet duygusuna, ahlakına, hayata karşı duruşuna, her şeyine. Bir tane hanımefendi su. Tek amacım amcamın takdirini kazanabilmekti hep. Bir şey yaptığımda hemen onun gözlerinin içine bakardım. Acaba şimdi ne söyleyecek bana diye. Hep onun gibi olmak istedim. Bir hata yaptığım zaman amcam bu hatayı asla yapmaz dedim kendi kendime.
Hele Yeşim'le yaşadıklarımız. Of. En çok amcamın gözlerinden kaçırdım kendimi. Onlar karşılaştığımızda söylediği laflar altında ezildim resmen. Haklıydı çünkü. Çok büyük bir hata yapmıştım. Ama şimdi görüyorum, hatanın en büyüğü benmişim aslında.
Böyle yapma kendine lütfen.
Amcam hep affetmek büyüklüktür der. Ben hiç kimseye kin tutmam. Hatalarını anlamaya çalışırım. Karşımdakini hep kolay affederim o yüzden. Ama bunun neresinden tutayım? Ha? Yani <laughs> kime affedeyim ki ben? Ben şimdi kime güveneyim? Anneme mi? Yoksa ona mı?
Daha fazla içmesen.
Hı?
İçme artık ne olur.
Peki.
Hadi gel. Biraz uyursun. İster misin?
Olur.
Tamam. Hadi gel gidelim o zaman. Gel. Gel. Dur Çınar. Gel.
Affedersin.
Önemli değil.
Ben yürüyebiliyorum.
Olsun. Hadi gel biz birlikte yürüyelim. Gel.
Peki.
Oradan değil Çınar, buradan.
Buradan değil Toprak. Buradan.
Tamam.
Gel.
Toprak. Gerçekten kusura bakma.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz bir oda istiyoruz.
Single bed mi, double bed mi olsun efendim?
Ne bileyim, iki kişilik bir oda işte.
İkinci kat 2080 numaralı oda efendim.
Sağ ol.
Kaydınızı nasıl yapalım? Olmazsa sabah Çınar Bey formu doldurur.
Hı?
Bizim için daha iyi olur, sağ ol. Gel Çınar, gel. Çınar hadi.
Sabah doldururum hepsini.
Tamam gel. Gel. Çınar.
Ha.
Hadi gel ceketini çıkartalım. Gel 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 gel. Gel bakalım. Dur.
Ne yapıyorsun Toprak?
Çınar hadi gel yatağa yat. Gel yatırayım seni. Gel.
Hangi yatağa?
Bu yatağa işte hadi.
Yok. Yok olmaz. Yok olmaz. Bu yatakta sen yatacaksın, ben kanepede yatacağım.
Hadi sen bugünlük burada yat, ben orada yatayım. Lütfen.
Hayır efendim. Bugünlük siz burada yattınız. Ben her zamanki gibi kanepeye yatacağım. Bir parça yardım eder misiniz?
Gel. Gel gel.
Yalnız bu şey değil mi? Bu kanepe yoldaki kanepeden daha iyi. Biraz küçük, evet.
Gel. Kaldır kafanı. Hadi gel. Kafayı kaldır.
Günaydın.
Günaydın.
Daha iyi misin?
Evet. Sen yanımdasın ya. Çok daha iyiyim.
Acıktın mı?
Evet. Hem de çok. Hadi gidip yemek yiyelim. Ben bir karar verdim Toprak. Sen şimdi dün gece o halde nasıl düşündün diyeceksin ama aslında o kadar içmeden önce kararımı vermiştim.
Seni dinliyorum.
Ayrı bir eve çıkalım.
Yani yıldan taşınacak mıyız?
Evet.
Olur. Benim için fark etmez.
Yalnız Lale de bizimle gelecek.
Zaten olması gereken bu.
Ha. Aslında ben buna biraz itiraz edersin diye düşünmüştüm.
Ben buna neden itiraz edeyim ki? Lale senin kızın. Yanında olmasını istemen çok normal.
Yani ne bileyim. Sanki ona bir türlü ısınamadın gibi geliyordu bana. Yusuf'un çocuğuna süt annelik yaptığını söylediğin zaman onunla iyi anlaşabileceğini düşünmüştüm.
Aslında haklısın. Ben anneliği ne kadar çok seversem seveyim, kader herhalde. Bağlandığım bütün bebekleri bir bir aldı benden. Önce Nazlı'mın ölümü, sonra Rüzgar'dan ayrılışım. Şimdi ben Lale ile avunayım desem, ayrıldığımız zaman çok üzüleceğim biliyorum.
Niye böyle düşündün ki şimdi? Ayrılmayı da nereden çıkardın?
Seninle öyle konuşmuştuk ya. Hani sen ortalık durulunca boşanırız demiştin. Öyle anlaşmıştık.
Bitirdiysen kalkalım mı? Emlakçıya gidecektik. Adamı daha fazla bekletmeyelim. Toprak, nasıl buldun?
Ne bileyim, sen beğendiysen.
Sen beğenmemişsin belli.
Yo, yani ben burada pek rahat edemem diye söyledim. Hem sen bana ne bakıyorsun, boş ver.
Olur mu öyle şey? Beraber oturacağız bu evde. Başka evleri gösterebilir misin bize?
Hemen göstereyim. Buyurun böyle.
Gel.
Yine buna benzer birçok dairemiz var. Hem merkezi hem de manzaralı.
Bunlar çok birbirine benziyor ama başka var mı?
Hah! Çınar bak, bu ev çok güzel.
Kusura bakmayın, o araya karışmış. Sizin için hazırladıklarım bunlar.
Sen dön bakayım o resme.
Bu ev çok güzel. Ancak bakıma ihtiyacı var.
Çınar baksana, ev gibi işte.
Beğendiyseniz görelim.
Evet. Beğendik, güzelmiş. Hadi gidip bakalım.
Buyurun.
Çınar çok güzelmiş.
Evet. Bayağı da büyükmüş.
Buyurun. Ev yaz kış sürekli güneş alıyor. Ama boya ihtiyacı var gördüğünüz gibi. Bir de elden geçirilmesi gereken yerler var. Buyurun odaları gezelim. Şöyle bir odamız var. Şöminesi de var.
Çınar, bak şöminesi de varmış, çok güzel.
Evet, çok sempatik.
Buyurun size yatak odasını da göstereyim. Buyurun. Aşağıda iki yatak odası var. Bir de kış bahçesi var. İsterseniz içeriden geçiş yapabiliyorsunuz.
Bak köprüyü de görüyor.
Ha evet. Dikkat etmemiştim. Köprüyü de görüyor, Boğaz'da.
Bir odamız da böyle.
Eğer istersen burayı da oturma odası yaparız.
Kısmet bakarız. Hadi ne yapalım, aşağı inelim mi?
İnelim.
Dışarıdan değil mi dolanacağız?
Bahçeden geçelim.
İyi olur, bahçeye de bakarız hadi.
Çardağı da var.
Ama bayağı da büyükmüş bahçesi.
Kapıyı açayım. Burası kış bahçesi. Buyurun böyle odalarımız.
Kendinden dolabı da var. Burayı da Lale için hazırlarız. Olmaz mı?
Olur, niye olmasın?
Bahçeye bakım yaptığınız takdirde güzel olacaktır. Uzun süredir boş olduğu için kötü görünüyor.
İyi bir peyzaj çalışması gerekecek.
Yok yok, gerek yok. Bahçeyi bana bırak. Ben halledeceğim. Duvarları da birlikte boyarız seninle. Yani eğer istersen tabii. Yok ilk baktığımızda alalım dersen o da olur.
Bu evi alıyoruz.
Ciddi misin?
Evet ama bak söz verdim. Bu bahçe çiçek gibi olacak, tamam mı?
Tamam söz. Çok güzel yapacağım her yeri. Gözlerine inanamayacaksın.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bu evin sahipleri yurt dışına yerleşmişti değil mi?
Evet.